Merhaba gençler, adada yaşam adlı bir dünya kurdum. Şimdi yaratıcı da yaptım bunu iki saat. Ben bunun adını da yapıyorum hemen. Aa, bir dakika. Adada yaşam. Yaşam, yaşam, yaşam. Heh. Adada yaşam koyuyorum. Hemen bunu hayatta kalma yapıyorum. Macera yok ya, hayatta kalma yapıyoruz. Ve giriyorum abi. Şimdiki. Giriyorum. Gir bakayım. Evet. Ben yatak matak odun kömürü aldım sadece. Burada da birazcık eşyalar. Yatağı at. Yatak bir işime yaramaz. Toprağa koy. Toprağa gerekli olduğunu alacağız. Çünkü toprak çok gerekli burada. Odunumuz var. Çarpık sap. Bunları da atıyorum. Çünkü fidan var abi. Fidan büyütüp yapacağız. Bakın şurada at, attığım eşyalar var. Şimdi onları silemiyorum. Ee, onu nasıl yapsak? Kalsın orada. La, şş, onlar sür. Hatta biz şöyle nasıl yapalım? Bir dakika. Şurada bir köşede dursunlar. Bir dakika. Ben set aldım. Tahta kılıç almayı unuttum. Set al. Ben de şimdi bir crafting yapacağım. Aa, bunlar çok güzelmiş. Ben bunların odununu alacağım. Fidanları atıyorum. Bunların odunlarını alacağım. Çünkü set çok güzel. Şimdi şurada fidanı da var. Bakın fidanı şu. Çıkıyor mu bir demeyeceğim. Nerede lan o şey? Ara. Arıyorum. Oğlum onu çok kötü bir yere attım ha. Abi yok. Ya abi ben onu istiyorum. Ha bak bunlarla çıkartabilirsek bir çıkartalım. Ölüyorum abi. Şimdi. Şimdi. Bir dakika deneyelim. Ne? Oğlum bunun ağacı da kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol lazım. Donutlar sonra nasıl susacak? Ben şeyini bulayım direkt. Gel fidan. Odununu bulayım. Bakayım. Şöyle. Aşağıda şurayı mahvettim ben gençler. Bakayım. Sandık. Aa odunu. Gel gel gel. Odunu ben alacağım. Gel lan. Şunlar kalsın. Belki şunlar bir şey yarar da. Bunlar gitsin. Heh. Gençler bunları alıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü bu odunların sesini çok sevdim.
Bak koyu sesi bile güzel. Düşünsene şimdi şey yapılmıyor bunlardan da. Ee, o da neydi? Crafting yapılıyormuş. Şimdi ben bunları full kullanacağım. Şimdi, şimdi ben bir olta aldım. Oltayla balık tutacağız. Evet. Hatta kömür diye aldım. Ben kömürü de atıyorum. Kendi, kendi odunlarımla pişiririm abi. Yine de şu otuz iki tane atalım. Aa geldi. Aa kaçtı ya. Bu arada adalar görünebilir. Ben adaların tam ortasındayım. Geliyor. Oğlum ne oluyor lan? At şunu. Hadi atma atma. Gel. Gel seni alayım. Belki ayakkabım kırılır burada V S atarken. Çok derine mi gitti? Nereye gitti lan o? Neyse ya. Sen ne yapıyorsun ya? Ee, ayakkabı. Ay oraya biraz bakalım mı? Ay gördüm. Seni alayım, belki ayakkabım kırılır da. Evet, daha az yüzüyorum şu Yunuslar sahnesinde. Evet attım. Gelme bir sen. Aa, geldi. Bir şey geldi. Ay, görmeden kaçtım. Şimdi. Bir dakika, bu gelmesin balık balık. İp ne alaka ya? İpi de alalım. Ya denizden ne buluyorsak alalım. Şimdi. Çünkü her şeye ihtiyacım var. İp, şey. Gel. Oo, kısa günün kârı balık bulduk. Balıkta bazen balıktan da çok farklı şeyler çıkıyor. Oo, kısa günün kârı. Kendi odunlarımızı da pişirerek. Bir dakika, kendi odunlarımı biraz. Hatta biz o odunları kırmıyor. Şuradaki ağaç yapmışı yaptığım gibi bir odun alalım şuradan. altmış üç. Bunun iki tanesine on tane yapıştır. Sen buraya. Ama bunu yakıt olarak kullanamıyoruz. Peki. Şöyle. Ya gençler, bunları yatık, yakıt olarak kullanamıyoruz. Alıyorum o yüzden. Hoppa. Kaçıyorum şimdi. Ama Yunusları da yedirsem mi acaba? Attım. Geldi mi? Kısa günün kârı. Attık. Aa güzel. Çiğ somon. Somoncuk geldi. Arada bir bana farklı şeyler geliyor. Yine balık. Oğlum balık yeter. Büyük kitabı da çıkabiliyor gençler. Ay geliyor geliyor geliyor. Hoppa. Kısa günün kârı.
Ah, aha. Balık atmayalım. Şunları da pişir. Dört tane. Attım oraya. O geliyor geliyor geliyor. Ay bunu at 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 çabuk çabuk çabuk. Bunu yememek gerekiyor gençler. Bunu yiyince çok kötü zehir alıyorsunuz. Kısa günün kârı lan. Zakım. Ah attım. Geliyor geliyor. Tak. Balık. Dakika. Heh, geliyor geliyor geliyor. Aa balık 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 çok zengin. Yemeğimizi kazandı. Ah dibim. O dibimde balık varmış. Gel hoş gel hoş gel hoş. Baya balık zengin olduk. Yine balık çıktı. Yuh. E biz yemek kaynağı. Olta almasaydım ya. A geliyor. Aha çiğ somon balığı. O vuruyor. Bazen alamıyorum. Heh, aldım. Zızı. Hoppa. Bir dakika. Balinalar pişsin. Bu arada. Gel hoş gel hoş. Şunlara bir şey yapabiliyorduk. Bir dakika. Bunları pişirebiliyor mu? Yok. Bunlardan kurutulmuş varek diye bir şey yapılıyordu. Bir dakika biz odun koymamışız ki. Bir kılıç yapacaktık. Hemen bir kılıç yapalım. Şu varek diye bir şey vardı. O nerede? Vare. Heh, bu nasıl yapılıyor? Ya bu kurutulmuş. Aa, burada su ayakkabısı falan da var. Neyse. Hop. Yes. Gece oldu. Son da alalım. Alamadım ya. Hadi gel gel. Sesi bozmuştum. Kısa günün kârı balık geldi. Uyuyalım artık. Uyuyalım artık. Gel hoş gel hoş. Attım. Abi güzel bir şey. Sen... Oğlum şunları şey yapsam. Ölsem eşyalar düşmüyor mesela. Ayarladım, kapattım. Bak. Oğlum denizden hani büyük kitabı falan geliyordu artık. Ne oluyor lan? Gelmiyor. Bakmıyorum lan. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Ya oğlum gelsene ya. Fuck you. Hadi. Hadi.
Aa bu ne lan? Aa bununla şey gizli sandık yapabiliyorsun. Şunu alalım. Ama bunun içindekileri alamam. Sandık yapılıyor inşallah bunda. Heh. Bunu böyle böyle. Bakın tuzaklı sandık yaptım. Ha, böyle işte kullanıyorsun. Bunu da kullanırız. Bu sandığı hemen bir koyalım. Bunları da çöplere atarız. İşe yaramayan şeyleri. Gelmiyor lan. Ay geliyordu. Şansa bak. Gel gel gel. Aha geliyor. Balık. Balık. Balık gelip. Lan ne oluyor? Tüccar geldi. O bir dakika. Ondan bir şeyler satın alabilirim. Benim zümrütüm var çünkü. Gel lan. Gel gel. Seni zümrüt zengini yapacağım. Bakalım. Ver kanka. Bir dakika. Şeker kamışını da ver, gidiyorum ben kanka. Güzel. Zümrütleri harcıyoruz. Şansa böyle iş var. Bir tane fidan aldım. Şöyle şunu koymuş fidanını. Neyse siz kalmadı. Diğer bölümlerde buna da yer hazırlarız. Daha daha küçüğüz. Aynı şey geldi. Atayım mı? Yok. Tuzaklı sandık. Bu değil mi? Aynen bu. Buna zümrüt de değil. Buna bunu koyacaksın. Zümrüt gerekli. Buna bunu. Bende iki tane kılıç var ha. Kılıcı kılıcı işi yapacağım. Normal bir tane kılıç. Aa, değil. Hadi gel gel gel. Şşş. Sabah oldu ya. Ben çok açım amına. Bir dakika biz niye çıkmıyor? P sıfırda falan. Bir dakika şunu alıp ne alakalı? Ayarlar. Zor yapacağım. Zor lan amına. Adam acıkmıyor mu? Acıkmıyor. Ne şey veriyorum Allah Allah. Acıkayım ben. Geldi gelmedi ya. Geldi gelmedi ya. Bak. Bir de yağmur eksikti diyecektim. Bakın adada yaşıyorum işte, küçük bir ada. Ağacın dibine girmişim. Ağaç bir anda büyürse. Aa. Hop. Ne geldi? Balık. sekiz tane sonra. Oo, gölge. Acıkır mıyım? Aa, ne oluyor?
Ne lan? Sen mi atıyorsun gerizekalı? Ne atıyor oğlum bu? He mızrak. Bir dakika oğlum, o mızrakları alak lan biz. Ver lan bana da. Atma lan. Geri. Oynuyorum. Korkak gel buraya ya. Oy. Saplama lan. Bir dakika ya, onu alacağım ben. Mızrak. Mızrak istiyorum ben de. Heh. Ona vurmayacaksın bir daha, anlaşıldı mı? Sağ ol lan onu. Hakkını helal et. Ver şu mızrağı. Kısa günün kârı abi. Şunu da alalım. Aa, kısa günün kârı. Mızrağı da aldım. Mızrağı saklayalım. Yavaş yavaş. Birazcık daha balık tutalım. Hiç acıkmıyorum ben. Açlık. Hoppa. Tertemiz. Birazcık setiz işte gençler. Set. O bana vurdu ama setim. Kırıldı. Basamadım. Hoppa. Alıp balık zengin olduk lan. Acıkmıyoruz. De. Biraz dolaşalım şöyle. Biraz yüzeyim. Acıkayım biraz. Ne ne ne. Anino. Bak dibine girince iyice nı bat. Geldi. Oy! Bir dakika, sen ne diyorsun? Bunu bir daha koyacağım. Hayata dön. Eee. Pişiremiyorum gençler. No cheers. Aynen. E bunu yapacağız. Bunu ne yapacağız? Saklayalım ya. Çok tatlıydı bence. Sine. Senin mezarın burası. Sine. <laughs> Ne alakalı? Bir dakika, buna mezar yapacağım. O ne oluyor lan? Baga giriyordum. Ya buna mezar yapmak için bana çimen ya da toprak lazım. O toprak varmış. Gel abi, sana bir mezar yapak. Balık mezarı. Ama bunu buraya yapamayız ki. Boğulurum ben burada. O zaman aklımı kullanmam gerekiyor. Bakın şöyle yapabiliriz. Bir nefes alalım. Şimdi. Balığa mezar mı yapacağız? Git gidiyoruz şöyle. İki dakika. Oğlum seni sevdim lan. Keşke ölmeseydim, seni doğurabilme şansım olaydı.
Bir dakika ölüyorum. Ay senin bu setler şeye dayanıktı ya. Heh. Tamam. Giriyorum alta. Sines. Vada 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 kines. Şunu kırmam gerekiyor. Abi ben bir kürek yapıp geleyim, şunları daha rahat kırarım. Keşke küreği de taşla yapma şansım olaydı. Ama tahtadan. İle, gerçekten ilerideki bölümlerde ben bir şeyler alacağım. Daha başta şimdi değil ama neyse. Şşş. Quiet. Sen iki tane yapın. Bir tane yaptım. Şimdi balık mezarımız nerede lan o bizim? Yaptığımız mer yer yere. Şu şeyin altıydı. Şu tüccar var ya. Nerede lan o? Onun birazcık kaygı. Ha şurası. Koşuyorum. Ha, gel burada bir yerdeydi. Ha. Daha rahat kıracağım ben bunu toprağı. Baksanıza. Biraz daha hızlı. Tak. Bir dakika bir dakika. Ay çok güzel gidiyorum ya. Çok gidiyorum hocam. Ben hala çalış yapmadım ya. Acıkmadım. Atıyorum. Lan oraya değil. Geride yalan. Sines. Vada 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 kines. Ben tabela yapıp geliyorum bekle. <laughs> Lan şunları almayayım. Diyecektim aldım. Ay şunları gereksiz atak. Var mı? Var lan hepsini. Şimdi o şeyleri de koyalım. Ee, o şeker kamışını yanımıza koyalım. Ekelim. Burada rahat rahat biz. Şimdi asıl şeye geldik. Dağ. Neyse. Lan. Düğme yapmayacağım. Sines. Vada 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 kines. Üç tane de. İkisini at. Tak. Tak. Tam bir tane. Nerede lan o? Ay kaybettim. Hemen şu tüccarı bulalım. Tüccar. Ha, bunun altında. Hoppa. Ee, sus lan.
Burada yatan en sevdiğim balık. Ee, ölüyordum ha. Bye bye.